Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün zombili bir video olacak, evet. Bunu oynuyoruz. Tam da zombilerimiz duruyor. Hemen başlayalım. Found diyor, yani bulundu. Başlayalım şimdi. Evet, geldik. Şundan Create Weapon'dan silahınızı değiştirebilirsiniz. Tam beyin atalım şuraya. Kaçma, kaçma. Yakaladık. Eyvah. Vurmam gerekiyor. Kaçma, kaçma. Hı, yakaladım. Ay, bayıldım arkadaşlar. Bir dakika, sen git ya. Şunları öldürelim de. Tekrar gelelim şuraya. Tam burada bir zombi var mı? Yok. Bir tane daha beyin atalım. Bu son zombiler. Yakaladım. Bunlar bize bir şey zarar vermiyorlar. Merhaba. Ve yakaladık. Evet. Var zombi yakalamışız. Hemen koyalım. Başka zombi yok ya. Bir de şekerli şeyler de almalıyız. Şundan. Belli olsunlar yani. Başlayalım yine. Tamam, başladık. Şunu ben öldüreyim de bunlar bizi yavaşlatmasın. Git git. Tamam, getireyim. Zombimizi buradan alalım. Geldim, hayır. Heh, baltasından kaçtım. Baltasından kaçtım. Git hadi. Sonra böyle yaptık. Merhaba. Yakaladık bir tane daha. Baltasından tekrar. Merhaba. Yakaladım. Tamam. Rank yok. Rankım bu oldu. Gram 5 tane. Şöyle. Tamam. Bu zombileri yakalamışız. Şimdi hemen isterseniz ben biraz hızlandırayım şunları. Oh, coşuyoruz be. Bunları, şunları satacağız ama tam alabiliyorum. Bunu aldım.
Limon lime. Tamam, böyle bir şeyler diyor. Tamam. Bunlardan bir sürü şeyler var. Level 17 falan bir sürü zombiler, mombiler falan var ama bunlardan bana açılmadı. Hemen 8 saniyede bulunacak zaten. Kaç paramız var? 700 paramız olmuş. Şunları biraz kuvvetlendirelim. Yok. Bunları kuvvetlendiremiyoruz. Tamam. Bulundu zombi. Tamam, bununla başlamak istemiyorum ben. Tamam, bununla başladık arkadaşlar. Ve abi olmaz ki böyle ya. Ha, son anda yakaladım. Son anda yakaladım arkadaşlar. Son anda yakaladım. Yoksa kaçacaktı. Hayır hayır, vurdu vurdu vurdu. Vurdu, hayır hayır, kaçma kaçma kaçma. Yakaladım. İşte bu tür zombiler biraz zor işte. Bir dakika, çıktı ya. Yakalayamadım, yakaladım, yakaladım. Yes, son anda yakaladım arkadaşlar. Hepsini son anda. Nasıl bir şey ya? Tamam, bunları yakalamışız. Bir tane lemon zombimiz var. Ve bunlar. Bir tane daha lemon, yani limon zombisi yakaladığımızda bundan üreteceğiz. 400 para ediyor bak. Bu 200, 200, 300. Bu 400. Bayağı bir para ediyor. Biraz bekleyelim. Bu bulunsun mu, ne oldu? Bu zombi count. Bu şey de var ama 13 level için söylüyor. Tamam, bunu bulalım. Başladık. Şunu değiştirelim. Şunu değiştirelim. Merhaba, limon zombisini yakaladık. Kaç. Nereye atıyorsun? Yakaladık. Evet, yakaladık şunu da. Tamam. Şunlar çok gıcık ya. Yakaladım. Hepsini yakaladım. Hepsini yakaladım. Evet. Tamam, şunları üretebiliriz artık. Şunu o 20 şey istiyor. Ha, bu çünkü özel bir şey olduğu için 39 min, yani 39 dakika falan sürüyor. Bayağı bir uzun sürecek. O zaman şunları koyalım. Başka limon şeyi yok. Bir sürü kişiyi bekliyor. Sarpos ama onun için bayağı bir Tamam. Evet, şu anda bunlar araştırıyor. Biraz beklemek lazım işte bunu. Mesela burada rankımıza bakabiliriz. Arkadaşlar bu rank geliyor. Sonra bu rank geliyor. Sonra bu, sonra da bilinmiyor işte. Şöyle farklı adalar falan var. Sonuncu ada bu. Bak bunlar yok zaten. Bunlar bir dakika falan sürüyor. Bu biraz uzun sürecek. Bu unlock at level 12, level 14 falan filan hepsi gidiyor böyle. Main menü. Böyle mesela burada Facebook falan var, ayarlar var. Müziği falan kapatabiliyorsunuz. Tamam. Daha da şey yapmadım zaten, çok az kaldı bak. Hepsi gitti. Bayağı para kastık. Zaten 29 saniye kaldı. Burada birazcık sabır gerekli işte. Bakalım. Bak eğer şu rank geçirirsek hani bak şu işaret, şu işaret yani bütün zombileri yakaladığın işareti. Bütün zombileri yakalamanız gerekiyor. Tam bu arada 10 saniye kalmış. Tamam, zaten bitti ki. Harcamama gerek yok. Bunun da. Bak silahımı bununla yaptım. Bu ağ fırlatıyor falan filan yapıyor. Varmış. Hangi zombi? Limon zombisi. Merhaba. Buna bir selamünaleyküm dedim yani. Mesela 3 tane zombi var. Ay. Burada çok kör noktadayım. Bir tanesini yakaladım. Şuradan şuraya şunu yakalayalım. Şuraya. Atla. Yakaladım. Evet, bir tane daha oldu. Zombi yakalamışım. Tam limon zombisi de şunu. Ay kuvvetlendirdi de. 2000 var. Yani 2 dakika var. Evet yani. Ve sonuncusunda belki de sonuncusu olabilir. Tamam, başlayalım. Ya üf, ben bunları getirttirmeyin işte.
Altı zombi var. Kaçma. Kaçma, havadan yakaladım. Havadan yakaladım. Git yarasa ya. Git. Şöyle basılı tutarak double headshotlamanız iyi olabilir. Of, oradaki çok güçlü ya. Al işte. Al işte. Bunu ben kaçırabilirim. Kaçırmadım. Tamam. Of, ikisini yakaladım. Evet. Ah, onu yapamadım ya. Hep bana vuracak. Bak level yaptık. Full 5 ve platinum kazandık. Bak bir sürü her şey çalışıyor burada. Şunu kuvvetlendir diyor 2500'de. Tamam, yükselttim. Ve bu neyi kuvvetlendireceğiz ya? Bakayım. Rope kuvvetlendiren bu. Her şey çalıştığı için rahat. Oh, bayağı bir iyi. Şu anda font zombi bulundu yine. Evet, başlayalım yine. Bu sefer bir tanesini atarak kullanabilirim. Böyle yakalıyor işte. Aa, böyle bir şey. Evet, yakaladım. Allah, demir, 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 demir. Kaçma. Zombiler bak bazen şuraya kaçabiliyor. Buralara biz gelemiyoruz. Böyle. Mesela bizi böyle ittiriyor. Ne yapıyor? Bizim robotumuz orada. Bizi takip ediyor. Sadece iki tane zombi kaldı. Şöyle koyalım. Evet. Gel bakalım. Zombi bak. Yakaladık. Bir tane daha açtık. Şimdi şunları koyabiliriz artık. Tam şu oluyor zaten. Bir tane daha zombi bulundu şansımıza. Tamam, hemen bunu harekete geçelim. Bir dakika, kaçtı ya. Merhaba.
Böyle. Benim gerekiyor. Oh, kaçırmadım zombiyi. Ya yarasa sen de bir git ya. Sürekli başıma dikiliyorsun. Sen de git. Sürekli beni şey yapıyorsunuz. Bir dakika. İkisini yakaladım. Demir tamam. Çok uzakta onların yerlere. Yakaladım. Tamam arkadaşlar. Evet, bu kadar zombi yakalamış olduk. Yani bayağı zombi yakaladık arkadaşlar. Evet, gelelim daha bulmayacak. Neyse, bunlar oluyor mu böyle bir dakika. Bunlar böyle oluyor işte. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da. Bu oyunda böyle işte. Zombili oyun.